Merhaba arkadaşlar, ben Berceste Ajans'tan İrem. Bugün sizlere seçtiğimiz markalarla ilgili bulduğumuz problemleri ve bunlara karşı sunduğumuz fırsatları göstereceğiz. Ardından ise genel olarak kadın giyimde olan problemlere bakacağız. İlk olarak LC Waikiki markasının problemlerine bakalım. LC Waikiki markası bayan tesettür giysi olarak geniş ürün yelpazesine sahiptir. Türkiye'de tesettürlü bayan sayısı azımsanmayacak derecededir. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de kadınların %70'i tesettür kullanmaktadır. LC Waikiki markası da bu noktada Türkiye içerisindeki etkinliklerini, kampanyalarını ve giysi üretimini arttırarak tesettür giyimi de öne çıkarması yerinde olacaktır. Bu noktada LC Waikiki markası YouTube'da yaptığı tesettür giyimle ilgili çalışmaları reklam filmlerine de yöneltmelidir. Bununla ilgili bir reklam filmi dikkat çekecektir. Fakat Koton markasının yaptığı reklam filmine önceki çalışmalarımızda yer vermiştik. Bununla ilgili olumsuz tepkiler almıştır. Bu noktada hassas olmak çok önemlidir. Bir diğer problem ise LC Waikiki'nin logosundan maymun şekli kalkmıştır ve bunun yerine bir resim koymamıştır. Logosu ile birlikte bütünleşerek bir resim kullanılması markanın gücünü artırabilecektir. Bu da markanın imajına daha da katkı sağlayacaktır.
Koton markasına bakacak olursak, Koton aksesuarları müşterileri tarafından beğenilmekte. Fakat bununla ilgili reklam çalışması yapılmamaktadır. Günümüzde takı kadınların oldukça önem verdiği bir konudur. Kıyafetlerine uydurmak için çeşit çeşit takılar kullanan kadın sayısı oldukça fazladır. Koton ürettiği takıları müşterilerine reklam aracılığıyla daha fazla göstererek dikkat çekmesi iyi olacaktır. Kıyafet alışverişi yapan kadınların onlara uydurmak için bir de takının aynı mağazada olma fikri oldukça dikkat çeker. Koton'un problemlerinden biri de çalışanlarına vermediği değer. Bir AVM'deki mağazasında depo bölümünde çalışan H, Koton'un kısa bir süre önce aldığı tasarruf kararını anlattı. Oyuncu Fahriye Evcen'le 1,5 milyonluk reklam anlaşması yaptılar. Biliyorsunuzdur. Bu kadar para saçan ve her gün büyüme hedeflerini yenileyen Koton, önümüze bir metin koyarak işçilere yol parasının artık verilmeyeceğini iletti diyen H, bu metine imza atmayan ve kabul etmeyenlerin de işten çıkarılacağının kendilerine iletildiğini aktardı. Emekçi oldukça zor şartlar altında saatlerce çalışıyor ve karşılığında oldukça düşük maaşlar alıyor.
Bu da yetmezmiş gibi önlerine böyle bir sözleşme konuyor. Koton'un böyle bir durumda yapması gereken reklam maliyetlerini ayırabildiği bütçeyi çalışanlarına da ayırabildiğini göstermesi. Bunu reklamlara verdiği tutarlardan kısarak yapabilir. Farklı oyuncular veya fenomenlere yönelebilir. Böyle bir durumu medyaya yayan marka ile ilgili çalışanının arkasında duran marka imajı oluşur ve bu durum markaya olumlu yansır.
Rusya'daki markalarımıza geçecek olursak, Gloria Jeans haftada birkaç kez yeni giyim, ayakkabı ve aksesuar dağıtımları mağazalara teslim edilmektedir. Gloria Jeans uygun fiyata kıyafet sattığı için de çok fazla müşteriye sahiptir. Böyle bilinen bir markanın problemi ise orta yaşlı insanların tarzına pek hitap etmemesidir. Bununla ilgili olarak orta yaşa hitap eden ürünler çıkarması, o yaş grubuna da hitap etmesi markanın satın alımını arttıracaktır ve marka bilinirliği açısından olumlu sonuçlanacaktır. O'stin markasına bakacak olursak, O'stin markasının müşterilerine verdikleri fırsatların en başında internet alışverişini daha da kolaylaştırması gelmektedir. O'stin çevrim içi mağazası, yapay zeka teknolojisi temelinde oluşturulan en uygun giysi boyutunu seçmek için bir pencere öğesi başlattı. Sistem, boy, kilo, göğüs ve bel gibi müşteri verilerine dayanarak insan vücudunun 80'den fazla parametresini tahmin edebiliyor ve belirli bir giysi parçası için önerilerde bulunuyor. Böyle bir olanağını olduğunu marka insanlara duyuramamıştır. Bunun müşterilerine duyuran marka teknolojide geldiği noktada internet alışverişinde sunduğu fırsatlarla diğer markalara göre daha önde olacaktır. O'stin markası için de aynı şekilde orta yaş grubuna hitap etmemesi bir problemdir ve ürünlerin pek kaliteli olmaması konusunda da şikayetler gelmektedir. Ürün kalitesine dikkat ederek O'stin markasını daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Reklamlarında ürün kalitesine dikkat çekerek bunu müşterilerine duyurabilir.
Genel problem ve sunduğumuz avantajlara bakalım. Günümüzde moda adı altında firmalar hep birbirine benzer ürünler satmaya başlamıştır. Bu durum birçok insanın aynı tip giyinmesine sebep olduğu için insanlar tarafından fazla tercih edilen markalar müşteri kaybedebiliyor. Bunu fırsata çevirmek için markanın ürün yelpazesini geniş tutması, markanın dikkat çekmesini sağlayacaktır.
Günümüzde oldukça artan online alışverişte yaşanan aksaklıklar markaları olumsuz etkilemektedir. Ürün hazırlanırken yapılan hatalar yahut kargo şirketinden kaynaklı sorunlar direkt markaları etkilemektedir. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalarda şikayet var sitesine baktığımızda Koton hakkında ürünlerin kargoya geç verilmesi ve ürünün geç gelmesi, özensiz kargo, çok geç sorunlarına yanıt verilmesi ve iletişimde yaşanan eksiklikler gibi şikayetler dikkat çekmektedir. Bunlarla ilgili olarak anlaşma yapılan kargo şirketi değiştirilebilir ve daha hızlı teslimat yaptıklarını kanıtlamaları gerekir. Daha hızlı teslimatla marka öne geçebilir. İletişimde yaşanan sorunlar için de bununla ilgili çalışan kişi sayısı artırılabilir ve geri dönüş yapıldığında müşteri ilişkisi açısından daha iyi sonuçlar alır. Anket sonuçlarından yola çıkarak bizim önerdiğimiz fırsatları şöyle özetleyebiliriz. Kadınlar kıyafette beden tercihleriyle ilgili her iki ülkeden de rahat, estetik ve vücut hatlarını kapatacak bol kıyafetleri tercih ettiklerini belirtmiştir. Bulunduğumuz dönem içerisinde pandemi sürecinde evde kalan insanların çoğu aldığı kilolardan yakınmaktadır. Bol, salaş kıyafetleri ön plana çıkaran tanıtımlar yapmak markalar için bir fırsat olabilir.
Kıyafet tercihlerinde Türkiye'deki kadınlar hemcinslerinin beğenisini önemserken Rusya'daki kadınlar ise karşı cinsin beğenisini önemsiyor. Bu konuyla ilgili markalar kendi ülkelerinde yaptıkları reklamlarda bu konuya dikkat ederek bunu vurgulayabilir. Böylece kadınlar beğenileceğini düşünerek o kıyafetlere yönelecektir. Bu da ürün artışına sebep olacaktır. Markalı ürünlerin tüketici haklarını koruduklarını her iki ülkede de çok düşünmediklerini belirtmiştir. Bu durumda markalar tüketici haklarını koruduklarını öne çıkararak müşterilerle iletişime daha fazla geçerek bu duruma dikkat ettiklerini gösterebilirler. Müşteriler haklarının korunduğunu gördüklerinde markaya olan fikirleri de bu doğrultuda değişecektir. Son olarak ifade etmek istediğimiz bir problem ise hamilelerin kıyafet bulamama sorunları. Hamile kadınlar 5. aydan itibaren hamile giysilerinin kullanımının arttığı, etek ve pantolon satın almada beden ölçülerine uygun olmama probleminin yaşandığı, elbise ve pantolon boylarında düzeltme yaptırdıklarını bir araştırma sonuçlarında belirtmişlerdir. Bu araştırmada hamile kadınların günlük hayatta etek ve pantolon, evde ise beli lastikli ve eşofman kullanımının çoğunlukla tercih edildiği görülmüştür. Markaların hamile kıyafetlerine daha fazla özen göstermeleri ve onlara uygun ölçülerde daha fazla kıyafet üretmeleri markalar için müşteri potansiyelini daha da arttıracaktır. Hamilelik bir kadın için devamlı olan bir süreç olmasa bile kadın nüfusunun fazlalığı bunun doğru bir karar olacağını gösterir.
Bu haftaki konumuz bu kadardı. Merak ettiklerinizi yorum kısmına yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.